Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Yatırımlarımıza devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 14 burada Eylül olduğunu biliyoruz. İki tane firma açtım yine çünkü bir tanesinde RSI'ye bakacağım. Yani <laughs> RSI'ye bakacağım. Bu RSI'yi <laughs> çok sevdim. RSI evet önemli ipuçları veriyor bize. MT4'ümüz açık. MT4 de açık arkadaşlar. 5 dakikada bakın Euro dolarda yukarı doğru efendim bir çıkış ve alış sinyali gözükmekte 5 dakikada. RSI'ye bakalım arkadaşlar. RSI nerede? RSI. RSI ne diyor? Bir şey diyemiyor. Diğerinden bakalım. Şundan bakalım o zaman. Evet, Euro dolar. Yatırımcılar da alım yönünde görüyorsunuz. RSI. Şimdi çalışmaya başladı. İnternet hızım mı yavaşladı? Ne oldu? O da alım gösteriyor. Arkadaşlar şimdi bunlara bakarak buradan da turboyu açalım. Alıma tıklayalım bakalım. Bütün oklar alımı gösteriyor. Yatırımcılar, RSI, MT4, GFK, Forex indikatörü, Fisher indikatörü, RSI, RSI. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Alım gösteriyor. Şimdi ikinci adıma geçeceğiz arkadaşlar. İlk adımı kaybetmiş olabilir. Beklemeden ikinci adımı uyguluyoruz.
İkinci adım da şu an için sıkıntılı gidiyor. Üçüncü adımı şu an koyduk. Son 8 saniye. Ve bu adım da aldı arkadaşlar. Gördünüz. Evet, gidip bakalım RSI ne diyor? RSI alım diyor. MT4 alımda.
Son 8 saniye. İşte kapandı. Bu da tesadüf değil herhalde. RSI, RSI alım diyor. Nereden yakaladığınız da önemli. Şuradan yani bazen 3-5 puan aşağıdan yakalayabiliyorsunuz. Şu an dün tam sırada yakaladım belki. Ve yine kazanan bir trade oluyor. Şimdi kaybeden arkadaşlar bazıları işte kaybettiklerini falan söylüyorlar. Arkadaşlar ne diyor? Hamdım, piştim, yandım diyor. Yani iyice alışmadan, hissetmeden kaybedilebilir tabii ki. Yani dikkatli olmak lazım, soğukkanlı olmak lazım diye düşünüyoruz. Başka gerek var mı bir şeye? Yine alım gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani başarılı trade'ler, sonuçlar aldık ve 5613 doları bulduk. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.